Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere WORKNC 2025.2 yeniliklerinden bahsedeceğim. İlk özelliğimiz Global Roughing içerisine eklenen otomatik indeks özelliği. WORKNC 2025 versiyonunun en önemli yeniliği olan otomatik 3+2 ara kaba işleme yeteneği eklendi. Bu özellik sayesinde WORKNC ara kaba işlemeyi otomatik indeksleyerek yapmaktadır. Çarpışmalardan kaçınarak en uygun açıları bularak en kısa takım yollarıyla işlemesini sağlamış olacak açıkçası. Bununla alakalı detaylı bir şekilde hazırlamış olduğumuz bir videomuz mevcut. Videoyu sizlere izletmek istiyorum. İlk iki takım yolundan sonra kalan malzeme ön izlemesi bu şekilde karşımızda. Daha önceden atılmış iki tane kaba takım yolumuz mevcut. Otomatik 3+2 ara kaba takım yolunu oluşturmak için ilgili seçeneği işaretlememiz gerekiyor. Bu işareti seçtikten sonra otomatik olarak takım yollarımız oluşacak. Görmüş olduğunuz gibi tüm takım yolunu tüm açılara göre takım yollarını görebiliyorsunuz. Hepsinin stok modellerinin güncellemelerini otomatik olarak yapacak. Her birini ayrı ayrı simüle edebilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Hangi açılara yattığını ve nasıl bir işlem sergilediğini. Her bir takım yoluna ayrı ayrı makine çarpışması da yapabiliyorsunuz tabii ki de. Çarpışma olan takım yollarını düzenleyerek istediğiniz açılara yatırıp istediğiniz şekilde işlemesini yapabiliyorsunuz. İşlemi yarı otomatik bir şekilde yapmak isterseniz interaktif mod seçeneğini kullanabilir. Bu şekilde açıları direkt düzenleyerek istediğiniz açıları editleyebiliyorsunuz bu şekilde. Stok analizlerini kontrol ederek de her bir yeşil bölgenin nasıl bir şekilde takım yolu çıkardığını görebiliyorsunuz. İstenmeyen bölgeler oryantasyon listesinden silinip o bölgedeki açıya gitmesini istemiyorum diyebilirsiniz. Veyahut da açılarını değiştirerek farklı açılarda işlemek istiyorum diyebiliyorsunuz. En büyük özelliklerimizden bir tanesiydi. Bu şekilde de bu özelliğimizin gerçek canlı bir kesim örneğini yine YouTube kanalımızda ve aynı şekilde METROPOLSOFT sitemizde yenilikler bölümündeki kısımdan izleyip bakabilir, detaylı inceleyebilirsiniz. Yeni arayüz bazı takım yollarına dönüştürüldü. Bu şekilde eskiden yeni arayüzle birlikte eski takım yollarının arayüzü kullanılıyordu. Artık bu 25.2 versiyonu ile birlikte çoğu komutumuz artık yeni arayüze kavuşmuş oldu. Bu şekilde de yeni arayüz üzerinden kullanımı sağlayabilirsiniz. Yine görmüş olduğunuz gibi buradaki bölümde eskiden facing dediğimiz stratejimiz eski bir arayüze sahip bölümde çalışıyordu. Artık bu komutumuz yeni arayüzle birlikte çalışmasını sağlamış olacak. Bu videomuza da yine detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sitemizden erişebilirsiniz. Yardım paneli WORKNC 2025.2 versiyonu ile birlikte takım yolu oluşturma penceresine yardım paneli eklendi. Bu sayede seçilen her bir komutun ne işe yaradığını resimli ve açıklamalı olarak yazılı olarak kullanıcıya sunmuş olacak. Sizler buradaki bölümde hangi komutun üzerine gelip tıkladığınız anda sağ taraftaki bölümü açmış olduğunuz anda sizlere o bölümle alakalı çeşitli görseller ve çeşitli bilgiler sunarak göstermiş olacak. Yine bu sitemizdeki video üzerinden erişip bakabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir komuta tıkladığımız anda öncelikle help paneli açılacak tabii ki de. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir komuta tıkladığımız anda bununla alakalı örnek görseller ve örnek bildirimler karşımıza çıkmış olacak. Tabii bunlar diğer versiyonlarla birlikte daha çok geliştirilerek daha detaylı bir şekilde kullanıma sunmuş olacak. 2.5 eksende Z tanımı basitleştirildi. 2.5 eksendeki eski Z of Curve kısmı artık yeni arayüzle birlikte Z Domain Definition olarak uyarlandı. Bu sayede seçimler daha pratik yapılabilmiş olacak. Eski bölümde görmüş olduğunuz gibi sol taraftaki arayüzle birlikte yapmış oluyorduk. Yeni arayüzle birlikte sağ taraftaki bölümde artık ilerlemiş olacağız. Bununla alakalı yine sitemizi inceleyerek videomuzu erişebilirsiniz. Quick Tool Edit konumu değişti. Takım ayarının yapıldığı Quick Tool Editing daha kolay seçilmesi için direkt olarak takım alt menüsüne bırakıldı. Buradaki bölümde takımın yan tarafındaki ikona tıklayarak Quick Tool Editing'e tıklayarak takımla alakalı tüm değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de içerisine giriş yapabilirsiniz. Global Roughing Spiral 25.2 seçeneği gelişmiş özelliklere sahip bir aslında spiral seçeneği.
WORKNC 2025.1 versiyonunda gelen kaba işlemede konsantrik pattern seçeneğinde kullanabildiğimiz waveform özelliklerini artık Spiral 2025.2 seçeneğinde de kullanabileceğiz. Bu sayede gereksiz kalkışların önüne geçerek ve takım yolu bağlantı optimizasyonunu arttırarak işleme süresini kısaltmış olacağız. Bu da güzel bir özelliklerden bir tanesi. Burada da örnek takım yolları çıkararak ilerleme devirlere uygun değerler vererek aradaki süre farkına bakabilir, izleyebilirsiniz. Yine bununla alakalı da sitemizde örnek videolarımız mevcut. Global Roughing çarpışma önleme ve dar tutucu kesiti bölümümüz mevcut. Dar bölgelerde güvenli bir şekilde işleme yapabilmek için kaba takım yoluna Holder Narrow Section seçeneği eklendi. Bu seçenek sayesinde tutucuya ekstra koruma değeri verilecek. Bu şekilde de işleme yapmış olunacak açıkçası. Yine bununla alakalı da yine sitemizde örnek bir videomuz mevcut. Bu video üzerinden de incelemelerinizi yapabilirsiniz. Bunlar dışında herhangi bir sorunuz olursa mutlaka bizimle iletişime geçmenizi istiyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.